Geçtiğimiz günlerde Asgari Ücret Komisyonu'nun yeni yılda asgari ücrete yapılacak olan zamları açıklaması üzerine Türk İş Genel Sekreteri Ramazan Ağar, asgari ücret zamlarından memnun olmadıklarını ve oy birliğiyle asgari ücreti belirleyemediklerini belirten bir açıklama yaparak bu yılda asgari ücret bizi tatmin etmedi dedi. Türk İş olarak hedeflerinin Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu 1025 lira ücret olduğunu ve söz konusu rakamı devletin açıkladığını ifade eden Ağar, yani bir işçi günlük şunları tüketir ise 1025 lira harcama yapması gerektiğini devlet söylemiş. Maalesef devletimiz bu rakama sahip çıkmadı değerlendirmesini yaptı. İşverenle asgari ücreti belirlemiş olduklarını dile getiren Ağar, dolayısıyla bizim bunu kabullenmemiz mümkün değil. Asgari ücreti geçen yıl yapmış olduğumuz Asgari Ücreti Tespit Komisyonu'nda oy birliğiyle belirlemiştik. Maalesef bugün biz daha iyi bir ücret alırız diye düşündük ve kaldı ki burada AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un da 1000 lira olması gerektiğiyle basında açıklamasını okuduk. Bu çelişki doğuruyor diye düşündük. Bu yılda asgari ücret bizi tatmin etmedi. Dolayısıyla biz de Türk İş olarak şerhimizi koruyoruz. İşverene ve hükümete hayırlı olsun dedi.